Kıymetli arkadaşlar, Siyer ve İslam Tarihi dersinde sayfa 210, 211 ve 212'yi video çevirirken buradan soru karşımıza çeşitli notlar içerisinde bir tane ya da en fazla iki tane soru gelir. Bir görüş, beklenti, öngörü ya da soru gelmez. Dolayısıyla buraya şöyle dikkat etmeliyiz. Bu bölgede, hangi bölge? Hicaz bölgesi, Mekke ve Cahiliye dönemiyle ilgili bazı önemli notlarımız var. Kitabımızda yazıyor. Bu notlar içerisinde Mekke civarında tarihi kaynaklar içerisinde ilk olarak mesken edinenler Amelika topluluğu. Bu topluluk daha sonra Cürhümlüler buraya geliyor. Hz. İbrahim Aleyhisselam ve hanımı Hacer annemiz de oğlu İsmail ile birlikte bu bölgeye yerleşiyor. Bu bölgede ikamet ediyor. Burada tevhid merkezli bir din varken sonrasında bu inanç çeşitli sebeplerden ve bazı kişilerin yapmış olduğu itikatsızlıktan, özentilerden dolayı Amr bin Luhay, bu isim önemlidir. Huza kabilesinin başkanıdır kendisi. Mekke'ye putları getiren ve puta tapmayı ilk baştan başlatan, öğreten, tahammülü oluşturan, ilk getiren kişi Amr bin Luhay. İlk getirilen put Hubel putudur. Altında hediyelerin muhafaza edildiği beyaz kaya parçası Lat putudur. Nerede? Taif kabilesinin ait olduğu put. Sakif kabilesinde, Taif bölgesinde. Bütün Arapların saygı gösterdiği Medine'ye 15 kilometre uzaklıkta, deniz kenarında yakın bölgede, Kude'de yakın siyah kaya Menat. Yağmur dualarını burada yapıyorlardı. Cahiliye dönemindeki Arapların kız çocuklarından utandıkları durum Kur'an-ı Kerim'de irtibatlı olarak Nahl suresinin 58. ayetinde anlatılıyor. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim ile ilgili olan yerleri bilhassa altını çizin kitapta. Nahl suresinin 58. ayetinde Arapların cahiliye döneminde kız çocuklarından utandıklarından bahseder Rabbimiz. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ yubeşşiru ahaduhum bil unsa zalle vechuhu musveden ve huve kezîm. Oysa onlardan birine kız çocuğu müjdesi verildiğinde içi öfkeyle dolarak yüzü simsiyah olurdu. Niçin böyle oluyor? Araplarda sık sık kabileler arası savaşlar meydana gelir. Bu savaşlarda adamın kızı karşı tarafa esir olarak düşer. Sonrasında o bundan utanç duyardı. Ve bunun sürekli devam etmesi, kabile savaşlarının sürekli kesintisiz, zaman zaman bazen ara verilse de genellikle meydana gelen çatışmalardan ötürü burada yanlış bir uygulamaya gidildi ve sonra kız çocuklarının bu olay Kabile savaşları, haksızlık, hukuksuzluk onları ileriki surelerde Tekvir suresinde de hatırlayacağız. Diri diri toprağa gömmelerine götürecektir. Herkes bunu yapmıyor. Fakat yapanlar çoğunlukta. Cahiliye dönemindeki müşrik Arapların kılıçlarını kuşandıkları ve altında kurban kestikleri ağaç Zat-ı Envat. Bu ağaçla Menat, Lat, Hubel ya da diğer putlar birbirine karışmasın. Çünkü burada put olmayan Zat-ı Envat. Peki Kur'an-ı Kerim'de başka putlar geçiyor mu isim olarak? Lat, Uzza, Menat, Ved, Suva, Yegüs, Yeyük, Nesr adlı putlar Kur'an-ı Kerim'de belirtilmiştir. <clears throat> Değerli arkadaşlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sonrasında sahabe efendilerimiz soruyorlar. Ya Resulallah, bu itikadı, tevhid merkezli inancı bozan bu kişinin akıbeti ne olacak? Allah Resulü Buhari Menakıb ve Müslim müttefakun aleyh El-Lulu vel Mercan adlı hadis kitabı aklımıza gelecek. Hazreti Peygamber bu yaptıklarından dolayı bağırsaklarını cehennem ateşinde sürürken gördüğünü söylemiştir bu kişiler hakkında. Peki hocam, bunları bilelim. Arapların her şeyi kötü müydü? Hayır. İyi olan özellikleri de vardı. Misafirperverler. Kendilerine sığınanı başkasına teslim etmezler. Şiirleri, edebiyatları, yazıları, evet, sosyal hayattaki bir takım uygulamaları, davete icabet edilmeleri yahut da yemek ikram etmeleri, bu özellikleri var. Hilf, kabilelerin yardımlaşma, dayanışma, geçiş ve himaye amacıyla yaptıkları anlaşma. Sınav sorusu. Müsnet, yazı şekli. Nabat, yazılarını kullandıkları, örnek aldıkları nabatilerden geliyor. Nabat yazısı. Şekil olarak müsnet. Tefahür, şairlerin kendi kabilelerini övmesi. Kabileler arası sürtüşme ve rakipleşme ve mücadele o kadar önemli bir yere gelmiş ki yorum yapacağım, edebiyata yansımış. Tefahür. İlaf, hilfle karışır. Kureyş suresi önemlidir. Ticaret için serbest dolaşım izni. Ved, cahiliye Arapların kız çocuklarını diri diri gömme adeti Tekvir suresi 8 ve 9'da anlatılıyor. Hocam, Hazreti Ömer'in şöyle bir sözü aklımıza geldi. Ya Resulallah, ya Resulallah, ben cahiliye dönemindeyken bir şeyi aklıma geldiği zaman çok üzülür, bir şey aklıma geldiği zaman ise çok gülerdim. O, biz kız çocuklarını diri diri toprağa gömerdik.
Bu ağladığım şey, bir de güldüğüm şey ise helvadan putlar yapar, sonra yolculukta acıkır onu yerdik. Bu rivayet sonrasında, evet bu rivayet kaynaklarda var, aktarılırken yanlış aktarılıyor. Şöyle zannediliyor. Hazreti Ömer Efendimiz bireysel olarak kendi kız çocuğunu toprağa gömmüştür. Hayır. Hazreti Ömer Efendimizin cahiliye döneminde 3 tane çocuğu vardı. İkisi erkek, biri kız. O kız olan Hazreti Hafsa annemizdi. Sonra Peygamberimiz de evlendi. Hangi kızını gömmüş? Bu rivayet hataları yüzünden toplumda yanlış bilgilendirmelere meydan vermeyelim. Kaynaklarımızı doğru okuyalım. Doğru seçelim ve bu konuda Hazreti Ömer Efendimizin bak biraz önce söylediğim konuda bahsettiği bizim toplumumuz cahiliye döneminde böyleydik dediği, ben böyle yapıyordum demek değil. Yani bizim cahiliye dönemindeki uygulamamız böyleydi. Ben buna çok üzülüyordum. Dolayısıyla burada o yapıyor anlamına gelmez. Böyle bir tarihi hata yapmayalım. Siyer dersi o açıdan çok önemlidir. Her dersten özellikle bizim mesleğimizle alakalı kişilerin çok daha dikkat etmesi gereken bir bölümdür. Peki hocam cahiliye döneminde şu bölümü de hatırlayalım arkadaşlar. Kitabımızda evet burada şuna da geçeceğim. Hicretten 5 yıl önce Evs birine Hazreç'e sığınması, onun öldürmesi üzerine Boğaz Savaşı var. Bunu savaşlar tarihinde anlatacağız. Burada sadece İslam'ın doğduğu yıllarda diyet ödenerek esir değişimini gerçekleştirme panayırı Hubaşa, panayırlar. Cahiliye döneminde Araplarla Sasani arasında savaşlara verilen genel ad Zukar. Kitabımızdaki olan bilgileri tekrar aynısı yazmaya gerek yok. Soru çıkması muhtemel olan yerleri. İşte Kureyş kabilesinin ismini aldığı ilk kişi Fihr bin Malik. Buraları şöyle geçiyoruz. Şurası çok önemli. Arab-ı Baide, Ad kavmi, Semud kavmi, Medyen halkı. Kim bunlar değerli arkadaşlar? Kim bunlar? Bunlar eski devirlerde yaşamış, sonradan yok olmuş Araplar, helak olmuş Araplar. Arab-ı Baide, Ad kavmi, Semud kavmi, Medyen halkı. Arab-ı Bakiye, soyları devam edenler. Arab-ül Aribe, asıl Araplar. Arab-ı Müstaribe, sonradan Araplaşmış. Peygamberimiz nerede? Aleyhisselatü Vesselam'ın. Bu tabloda ÖSYM sorarsa parçada verir. Arapların sosyal hayatla alakalı yaşamlarında kavimler arasında sosyal hayattaki ırklarıyla alakalı birçok kavram vardır tarihte. Bunlar Arab-ı Bayide, Arab-ı Bakiye, Arab-ül Arabi, Arab-ül Aribe, Arab-ül Müstaribe. Allah Resulü burada yorum yapacak olursak hangi kategoriye giriyor? Bir kere Ad ve Semud kavmi Medyen'e girmesi mümkün değil. Soyları devam eden Araplar mı?
Asıl Arap, onlarla karıştırabilirsin. Asıl Arap olanlar mı? Sonradan Araplaşmış olanlar mı? Sonradan Araplaşmış olanlar. Çünkü Peygamberimiz İsmail Aleyhisselam'ın soyundan geldiğinden dolayı asıl Arap dedikleri bunlar asıl Araplar, yani oraya Bedeviler de içlerinde var. Soyları devam edenler Ad, Semud, Medyen halkından helak olanlar var. Topyekun helak olmayanlar da var. Helaktan kurtulanlar da var netice itibariyle. Yani onlar Ad, Semud ve Medyen halkı gibi o düzlemde yaşamamış olan kişiler. Dolayısıyla soyları devam eden Araplar Arab-ı Bakiye. Peygamberimiz burada Arab-ı Müstaribe bölümünde sonradan Araplaşmış olanlar. Ama Ad ve Semud ve Medyen halkı farklı bir yerde. Onu Kur'an tarihinde ileriki derslerde işleyeceğiz. Peki cahiliye dönemi nikah çeşitleri de önemli. Nikah-ı muta, süresi belli olan nikah, muta nikahı. Nikah-ı bedel, eşlerin karşılıklı değişimiyle olan nikah vardı. Çeşitli gerekçelerle. Nikah-ı makt, babanın ölümünden sonra büyük oğlun üvey annesiyle evlenmesi. Nikah-ı istibda, bir erkeğin çocuk sahibi olamıyor. Çocuk sahibi olabilmesi için erkek çocuk da dahil buna eşini başkasına sunması. Nikah-ı şigar, başlık veya mehir vermemek için karşılıklı. A şahsının oğlu var, kız bulacak. B şahsının oğlu var, evlendirecek. Fakat bunların aynı zamanda birer tane de kızı var diyelim ki. O kız A şahsı oğluna B şahsının D isimli kızını alıyor. B şahsı da Y şahsı oğluna A şahsının C adlı kızını alıyor. Buna nikah-ı şigar deniliyor. Peki bir de çok soruldu geçtiğimiz yıllarda. Belki bu sene çıkar, belki çıkmaz. Ancak biz bilelim. Rifade, hac döneminde hacılara yemek dağıtmak güzel özelliklerinden. Sikaye, Mekkelilerin Kabe'yi ziyarete gelmelerinde su ihtiyaçlarını karşılamayla görevli olan yetkili sikaye, görev yani hizmet. Hicabe sidane, Kabe'nin bakımı, kapısının ve anahtarlarının muhafazası. Liva, bayrağı taşıma öncülüğü. Eşnak, zarar tespiti ve diyetlerini ödeme görevi. Kubbe, savaş zamanında gerekli malzemelerin toplandığı yer. Eşnak söyledik. Kıyade, ordu komutanlığı ve kafile başkanlığı görevi. Einne, savaşta süvari birliğine komutanlık etme görevi. Sefare, elçilik görevi. Sefaret Osmanlı da çok kullandı. Cahiliye döneminde bu görev Hazreti Ömer'e aitti arkadaşlar. Evet, kitabımızda önemli bir bilgi.
Envali muhaccere hukama olarak geçer. Putlara sunulan hediyeleri korumakla görevli olan bir yetkili. Eysar, Elkam, bir işe başlamadan önce ezlam adı verilen oklar, kumar oynama ve fal bakma eylemi işi. Nezare, bir yerden başka bir yere nakledecek eşyayı kontrol ve muayene sonrası taşıma ruhsatı verilmesi. Bu kavramların kitapta karşılığı var. Paragrafta hafta sonu sorularda buradan da bir tane soru soracağız. Cahiliye dönemindeki meşhur şairler, cahiliye dönemindeki meşhur katipler, onlara da değinilmiş. Fakat biz burada sınav formatında muhtemel, üzerinde dikkatle durulması gereken sayfa 210, 211 ve 212 hafta sonu sorularda örnekler şeklinde göreceksiniz. Tabi bu görüş, bu bakış açısı DBT için ayrı, MBSTS için ayrı sorularda olacak. Hepinize teşekkür ederim. Dersimiz faydalıdır. Çok daha detaylı bilgiler var da sınav formatında Kur'an-ı Kerim'le irtibatlı olan yerlere dikkat edelim. Ayırt edici olan yere dikkat edelim. Benim anlatmak istediklerim bu kadar. Derslerimiz devam edecek.